Ya yani saçını mı tarıyor?
Burası berber. Aynadan bakıyor mu? Çok güzel oluyor.
Öyle bakıyor.
Tamam, bitti. Boş.
Ne çabuk.
Boş. Orası boş kalmıştı dedim ya. Gel Yunus, sıra sende.
Bye.
Hangi taraftan istiyorsun? Tamam. Ver kamerayı.
Ay.
Hangisini seçtin?
Ay.
Bekle. Ya yapıyorum, kolunu çıkarma.
Tamam.
Kalsın susuz bir.
Nasıl tümünü tuttum ya?
Ben tutarım. <laughs> Bak aynada var. Dümdüz oluyor saçın.
Bakayım Yunus abiye. O ne biçim beklemek?
Senin saçın birazcık uzun ya.
Küçük küçük yapın. Ya koyma burada anne. Bak sallıyor bu yasını.
Bitti.
Bitti.
Bitti, kalk, sallama.
Peki tek bir elini.
Erkekler abi, erkekler bunu seçer.
Burasını sallama. Sallama burasını.
Kızlar bunu seçer.
Bitti. Para. Gerçek.
Tamam bekle. Benim paralarım var.
Tamam.
Benim bir sürü var.
Tamam, şimdi git.
Benim bir sürü paralarım var.
Ya git, tamam. Acaba kimler gelecek? Kimler gelecek acaba?
Merhaba, ben geldim.
Tamam ya. Hangi taraftan yapmamı istiyorsunuz?
Ben geldim.
Bir dakika, sıraya gir.
Tamam. Niye şişiyor?
Getir kolunu.
Niye şişiyor?
Kolunu getir.
Oldu da niye şişiyor?
Ya.
Abi kalple yap, kalple.
Şimdi güzellik yapacağım. Yok. Tamam, kalple yapayım. Bitti.
Niye şişiyor?
Gıdıklanmıyorum olmadı bir sefer de.
Bay bay niye şişiyor?
Yine mi?
Bay bay niye şişiyor?
Tamam.
Çok gıdıklanıyorum oldu bakın. Yazdım.
Belki bak. Hadi hadi hadi. Bitti.
Tamam.
Para.
Para yok. Oldu.
Tamam gel.
Ben parayı şimdi Ben
Tamam hadi abi ben bunu alayım.
Al.
parayı şimdi vermeyeceğim.
Al.
Ben parayı şimdi vermeyeceğim.
İyi.
Arkadaşlar şu anda
Hangisini de yapmayı istiyorum?
Tamam.
ben uçuyoruz.
Tamam.